Biz gibi bizlerden biri, Mehmet Sekmen biz gibi bizlerden biri. Tecrübeyi
Buraya vurmayacaksın değil mi abi?
Kıymetli davetliler, kıymetli Erzurum hemşehrilerimiz, marka şehir vizyonuyla Erzurum'u iki bin yirmi üçe taşıyan Şehrül Emin Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi alanımızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz başkanım. Projesi yıkım töreni programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımıza başlamadan önce
İlhami geri gel.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, kıymetli meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreteri, kıymetli Hazurun, saygıdeğer konuklar. Muratpaşa Mahallesi birinci etap kentsel dönüşüm projesi yıkım törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve sonrasında yılların hayali olan bu mega proje dönüşümü dokuz bina yirmi üç bağımsız bölüm olan ve sonrasında yılların hayali olan bu mega proje dönüşüm çalışmamız şehrimize değer katacaktır. Büyükşehir Belediye Başkanımızın vizyonu ile korunan tarih dönüşen şehir sloganı ile kentsel dönüşüm çalışmalarımız hızla devam etmektedir. dokuz bina yirmi üç bağımsız bölüm olan ve elli iki hak sahibiyle anlaşmaları hamdolsun tamamladık. Projemizde zemin artı beş olarak on iki bin iki yüz otuz sekiz inşaat alanı, on adet iş yeri, yetmiş beş adet ofis bulunmaktadır. Sözlerime son verirken kıymetli daire başkanı ve mesai arkadaşlarıma teşekkür eder, projenin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ederim.
AK Parti'mizin değerli il başkanı, Yakutiye Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye'mizin Başkan Vekili, çok kıymetli kamu kurumlarımızın yöneticileri, temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli yöneticileri, temsilcileri, çok kıymetli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli benim genel sekreter yardımcısı arkadaşlar, kendimize sorumluluk addederek bu çöküntü alanlarını şehrimize yakışır, şehrimizin tarihine, kültürüne, kimliğine yakışır hale getirmenin gayret içerisindeyiz. Yoğun mesai harcıyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımızın liderliğinde. Bulunduğumuz lokasyona <clears throat> pardon, bulunduğumuz lokasyona en yakın Mumcu mahallemizde, Vani Efendi'de ve Çırçır'da başlattığımız kentsel dönüşümü bugün Saraybosna Caddesi ve Erzincan Çarşı birinci etapla taçlandırıyoruz. Ben emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün mesai arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, kıymetli Hazirun, ben de hepinizi bu güzel günde, güzel bir organizasyonda e, hep birlikte olmanın mutluluğu içerisinde olduğumu ifade ederek hepinize hoş geldiniz diyorum. Efendim tabii Yakutiye ilçemiz tarihi bir ilçe. Tarihi bir ilçenin getirmiş olduğu avantajların yanı sıra yapılaşmada da bir hayli e, eski ve metruk yapıların olduğunu görüyoruz. Sağ olsun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bizler de birlikte olarak e, şehirdeki bu tür efendim dönüşümleri hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Şehrin sadece efendim e, fiziki imarıyla değil, biraz önce iki tane kütüphane açtık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız şehrin sosyal ve kültür imarıyla da bir hayli ilgileniyor. Kendilerini buradan hem bir Yakutiyeli olarak, Yakutiye'nin bir mukimi olarak hem de Yakutiye Belediye Başkanı olarak tebrik ediyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Buranın da tüm vatandaşlarımıza, Erzurum'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Hazirun, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli hemşehrilerim, malumunuz on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta bir seçim süreci yaşadık. Bu kapsamda ben böyle güzel bir güzide e, ortamda bulunduğum için sizlere ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizlerin bu desteğiyle biz büyük şehirler içerisinde otuz büyük şehir içerisinde ikinci olduk.
Çok kıymetli il başkanımız, çok kıymetli meclis başkan vekilimiz, çok kıymetli genel sekreterim günde en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum.
Sözlerin başında davetimize icabet eden tüm konuklara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Malumunuz bir seçimi geride bıraktık. Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı olarak ve Cumhur İttifakı da çoğunluk sağlayarak görevine devam ediyor. Ben destek veren tüm Erzurumlu dadaşlara, hemşerilerime teşekkür ediyorum. Tabii ben bir şey söylüyordum. Diyordum ki bunların çoğu oyunuzu alacak, gidecek, bir daha da gelmeyecek. Biz beş yıl sizlere burada hep beraber hizmet vereceğiz. Ama biz vereceğiz. Bizde durmak yok. Hizmete ve yola devam edeceğiz. İşte dediğimiz sözün gereğini yerine getiriyoruz. Gördüğünüz gibi Muratpaşa mahallemizde tarihi Muratpaşa Camii'nin etrafında kentsel dönüşüme başlamış bulunuyoruz. Buranın yürütümünü belediyemizin yüzde yüz iştiraki olan Erkonut şirketimiz yürütecek. Ve bu bir başlangıç, daha devamı gelecek. İnşallah hep beraber göreceğiz. Tabii derler ki iş bilenin kılıç kuşananın, birileri iş yapamamanın nedenini bir takım yerlere yıkabilirler. Ama biz her şeye rağmen mazeret yok, hizmete devam anlayışıyla hizmetlerimizi yürütüyoruz. Bundan evvel, bir saat evvel Erzurum'umuzda kalenin arka tarafında iki tane önemli hizmet gerçekleştirdik. Bir tanesi Ermeni mezaliminin gerçeklerini ortaya koymak üzere elimizdeki kitapları, bilgileri derleyip toparlayan bir Erzurum Büyükşehir Belediyesi Ermeni Araştırmalar Merkezi kurduk. Ve orada inşaat başlayacak. Burada temellerimiz kazıklar üzerine oturacak. Takribi olarak önemli miktarda bir e, kazı, e, kazıklar çakılacak. Arkasından şehrimizin on beş yirmi yerinde devam eden var. Bu sene temel atacağımız on beş yirmi tane yeni kentsel dönüşüm projemiz var. İnşallah onları bir bir gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar istiyoruz ki Erzurum artık tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle, kış sporlarıyla görünür bir hale gelsin. Erzurum'u görmeye gelsinler, ziyarete gelsinler. İnşallah bunlar devam ediyor. Göreceksiniz ki güzel eserler, güzel hizmetler meydana çıkartacağız, çıkartacağız. Ayrıca burada temelden, burada hepsi ofis. Temelden ofis satışlarımız olacak. Tabii temel fiyatıyla bittiği zamanki fiyatları bir olmayacak. Almak isteyenler varsa projelerimizi görsünler. Hemen E, siparişlerini, anlaşmalarını yapsınlar ve ucuz bir şekilde burada bir ana yolda böyle güzel bir yerde otopark olacak. Altta arkadaşlar söylemediler. Otoparktan sonra da zemin artı beş kat olmak üzere bu eserimizi inşallah bitirip hizmete sokacağız. Bundan sonra hemen bunun yanı başında var bir yine hizmet binamız, böyle bir bina. Hemen Habib Baba'da var. İş Bankası'nın arkasında ve yan tarafında. Hemen Kasımpaşa yine o bölgede bir inşaatımız var. Yine temel atacağız. Hacılar Hanı'nı restore projemiz var. İnşallah onu da bu sene yetiştirebilirsek devreye sokacağız. Bunun dışında Mumcu'da var. Bunun dışında Yoncalık'ta var. iki üç yerde ve böylece birçok yıkıntı, çöküntü alanını yeniden ihya edeceğiz. Bunların içerisinde iki tane cami projemiz var. Allah nasip ederse göreceksiniz ki Erzurum yeniden kendine gelecek. Hatta şöyle diyecek birçok insan, ya nereden, kim düşündü, kim yaptı bu projeleri de yapar hale geldiler. İnşallah herkes teşekkür edecek ve takdir edecek. Başkanımız Türkiye'mizi böyle, Türkiye'mizi oya işler gibi kadınlarımızın, genç kızlarımızın aynı şekilde Türkiye'yi her tarafına projeler, güzel eserler meydana getiriyorsa biz de aynı, aynı yolda yürüyerek aynı hizmetleri Erzurum'da gerçekleştirmenin mutluluğunu ve kıvancını yaşadığımızı, yaşayacağımızı buradan ifade ediyorum. Bize güvenin, bize inanın, biz yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayrıca hemen kalenin yanı başında yeni yaptığımız binalar var. Orada gastronomi müzesi ve gerçekten bir restoran, Erzurum yemekleri yapılacak. Orada hizmete girecek ve Aşıklar Konağı Kültür Evi yakında hizmete girecek. Görüldüğü gibi bu hizmetler devam ediyor. Bunun dışında çocuklarımız, torunlarımız bizim çocuğumuz olsun. Adı bizim, ruhu başkasının olmasın diye bu yaz, bu kış, yaz boyunca bir hizmet yürüttük. Tarih yazan çocuklar, ilkokul çocuklarına yüz Türk büyüğünü, Müslüman Türk büyüğünü tanıttık. on bin çocuğumuz yüz tane kitabı okudu ve madalya aldı. Bu hizmete devam edeceğiz. elli bin çocuğun yüz on bini bu kitapları okudu. Bu sene ilk hedefimiz yirmi beş bin çocuğu okutmak. Yani bizim çocuklarımız kimliğimizi, ecdadımızı, yarınımızı var edecek, bizleri tanısın. Yine Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber Anadolu Mektebim diye lisede okuyan çocuklarımıza yine bizim ülkemizin yazan Murat Paşa'mıza, Erzurum'umuza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Görüldüğü gibi biz eser siyaseti yapıyoruz. Boşu boşuna oylarınızı alıp yan gelip yatmıyoruz. Bir yandan diyoruz ki oyunuzu bize verin, daha çok çalışacağız. Daha çok gayret edeceğiz ve Erzurum'umuzu inşa edeceğiz. Bir de bunu söyleyeyim. Organize sanayi bölgesinde Sayın Valimiz ve organize yönetimiyle beraber yeni fabrikaların arsalarını yapıyoruz. İnşallah yeni fabrikaların temellerini atacağız. Hem bizlerin hem de özel sektörün fabrikaları iş arayan yavrularımıza iş olacak, aş olacak, artık sağa sola gitme sıkıntısından kurtulacaklar. Onu da böyle yürüttüğümüzü ifade edeyim. Bundan sonra hedefimiz ayrıca Aziziye ilçemizde büyük bir Ilıca'da kentsel dönüşümü başlatmak, Çevre ve TOKİ ile beraber, Çevre Bakanı ve TOKİ ile beraber Palandöken'de de inşallah yine böyle bir kentsel dönüşümü yakında başlatacağımızı ifade ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Şükrü abi nerede? Diğer siz de gelin, siz de gelin. Evet. Şükrü abi gel. Şükrü abi gel. Şükrü abi çok emek verdi seçimde. Evet. Hayırlı olma, olması dileğiyle butonlara basıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Kazasız belasız bitirmeyi bizlere nasip etsin. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Kıymetli sulama ekibimizi de hızlı bir şekilde alana davet ediyoruz. Açılışımızın ve temel atma törenimizin, yıkım işlemlerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.